Selam dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. 1400 kill'deyik. Tahr grind'ına devam ederik. Geldim bakayım buraca. 1 2 var. 1 3. Bu ne? Oha! Oha! Great One! Yes be! Yes! Bu kadar erken atmasını beklemezdim. Aman Allah'ım, elim ayağım titrer. Nedir bunun? Fur type'ı ne? Skull mı bu? Of, çok güzel, çok güzel. Kesinlikle Skull'dır bu fur type. Gideyim bir çadıra, köpeği bırakayım. Oh, elim ayağım titrer dostlar. Heyecanlandım baya ya. Köpeği bir iptal edeyim. Yanaşmak isterim kendine çünkü bir iki güzel görüntü alabilirsem tatlı olur. Şimdi ufak ufak yanaşırım dostlar. Eleman hiç yerinde durmaz. Bir yukarı bir aşağı. Tatlı tatlı yanaşayım. Güzel bir atış yapmak isterim kendine. Yes ya, çok mutluyum vallahi. Sonunda 1400 kill aldım dostlar. Deli gibi rare attı zaten gene grindlarken. 12 kusur rare'ım var. Troll çok atar. 10 diamond, 10 kusur trollü var. Ve sonunda Great One. Skull Fur type'ında. Yüzü böyle kuru kafa gibidir. Çok güzel ya. Tatlıcık tatlıcık yanaşalım kendine bakayım. Tamam, döndü kıçını bize, biraz daha yanaşabilirsem. Böyle en azından bir isterim gireyim kendine 70-80 metre. Güzel bir görüntü almak için. 120 metreye kadar yanaştım dostlar. Daha yanaşmaya çalışırım. Koku önleyici spreyimi de sıktıydım. Kötü vurmak istemem kendini. Yani o kadar emekten sonra kötü vurmak istemem. Omurgasından falan vurursam sayılmayacak. O yüzden yanaştıkça yanaşmaya çalışırım yani şu an. Boynuzları da zannedersem Big Rack'tir. Bunların 5 farklı boynuz çeşidi var. Big Rack var, Typical var, Small Rack var zannedersem, bir de şey var, 50-50. Bir de şey var. Sorry, böyle chipped diye böyle kertikli kertikli ucu böyle boynuzun kırık gibi. O da çok güzel ama bu zannedersem şeydir. Big Rack'tır. Şimdi bayağı yanaştım dostlar. Eleman hala daha yakın yani bize ama birazcık daha yanaşmak isterim. Arkadaşları fleeing attı. Sana ne oldu? Sen hala daha sakinsin ama giden açı var mı acaba buradan?
Ağacın arkasına geçti. Belki burada bu aralıkta yakalayabilirsem. O çok riskli, çok riskli. Yo, atmayacağım. Kaçtı bu arada. Gitti. Vallahi uzaklaştı. Lazım çıkayım bir main menüye de geri gireyim. Tekrar burada bulmak için bunları. Hallediyorum onu hemen dostlar. Yes, main menüye çıktım, girdim. Çektim saati de. Eleman önümüzde. Deli gibi hareket eder ama bu sefer alacak kendini umarım. Yani bir ufak ufak yanaşacağım dostlar ben ona. Gene bayağı yanaştım. Eleman önümüzdedir. Hala da arkası dönük bize. Helal olsun kendine. Ha, yaşa. Tamam, atentif oldun. Sakincik ol. Sakın bir yere kaçma gene. Yorulduk çünkü. Atacağım ben buna. Şamoa'ya geçsin. Yes. Yes. Çapıt yes. <laughs> Yes ya. Vallahi çapıt gibi düştü. Efsane ya. Gideyim alayım kendini. Taksidermiciyi çakayım. Koyayım kendi locuma. Yes ya. Vallahi 1400 kill sonra attı kendi dostlar. Şanslıydık yani bence. Çünkü ben aşağı yukarı 3000 kill'de beklerdim kendini. Beklediğimden erken oldu yani bayağı. Vital vurmuşuk. Eleman burada yatır. Surata bakın dostlar. Skull fur type'ıdır bu. Kuru kafa gibi durur. Efsane ya. Çekeyim bir fotoğrafçık. Kötü yere de düştü. Neyse. Direkt alacağım kendini ya. Çekeyim bir tane daha. Okey. Ve Great One, yes! 126.48 skor. Fabled Skull Fur Type. Çok güzel dostlar ya. Big Rack'tir bu arada. Taksilerimi yaptım. Süper ya. Efsane. Double lung attık kendine. Çapıt gibi düştü. Boynuzlarının bilgicikleri de burada. Big Rack'tır bu. Çok güzel dostlar ya. Vallahi değdi. Umarım keyif aldınız. Videoların devamı için like atarsanız, yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bol trofeli günleriniz olsun. Çok teşekkürler arkadaşlar.